Burada devreye giren aslında bilgidir.
Sanki ben geçenlerde bir astral seyahat yaptım.
Yalan e, kesinlikle beyine, mantığa ters bir şeydir.
Bu astral seyahat herkes gerçekleştirebilir mi?
Herkes yapabilir lakin çok tehlikelidir. Astral seyahatte ölümle burun buruna kalabilirsiniz.
Ve yüzeyden derine üçüncü bölümde sizlerle birlikteliğimiz başladı efendim. Nerede kalmıştık Sultan Hanım?
Merhaba tekrar.
Merhaba.
Ee, enerjiyi konuştuk geçenki bölümlerde.
Konuştuk. Evet.
Evet, e, biraz felsefeye daldık. İlk çağa doğru gittik, Aristo Platon yaptık.
Evet. Aynen.
Yüzeysel girdik ama ilerleyen zamanlarda yine diyorum derinleşeceğiz. Ee, ama seyircilerimizi sıkmayacağız çünkü bomba bomba bilgilerimiz var. Çünkü ben yaşadım, ben biliyorum. Sizlerle de paylaşma dileğim var.
Peki başlayalım.
Başlayalım.
Peki bu bölümde dedik ki ikinci bölümün sonunda Tayı ve astral seyahat.
Tayy-ı mekan, e, mekana, başka mekana ben buradayım. Buradayken e, kişinin hiç gitmeden bedeniyle oraya ulaşmasıdır.
Hmm.
Bu yüzden Miraç olayını da ileride anlatacağım ben. E, Miraç olayı da e, nasıl gidildi? Hani e, fetvalarda veya yorumcularda, din alimlerinin e, işte yorumlarında kimisi diyor ki bedeniyle gitti Hazreti Muhammed, kimisi diyor ki rüyasında gitti. İşte burada devreye giren aslında bilgidir. Bilgiyle aslında birçok sır çözülüyor. Hazreti Muhammed'in yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz bedeniyle miraca çıktığı, yani ben buna inanıyorum. Yani tayyi mekanda e, bedenle birlikte gitme söz konusuyken astral seyahatte sadece ruhunuz gidiyor.
Ben bu arada astral seyahat konusunda e, bu ara etrafımda birçok insanın bu, bu mevzuyu konuştuğunun farkındayım. Geçen gün böyle bir telefonda bir arkadaşla sohbet ederken çok alakasız bir, bir, bir noktada girdi araya ve dedi ki sanki ben geçenlerde bir astral seyahat yaptım. Ben de uydurma dedim.
Şöyle söyleyeyim.
<laughs> Yapabiliyorum yani herhangi birisi durup dururken astral seyahat yapabiliyor mu mesela?
Önce şunu söyleyeyim. Tayyi mekan ve e, astral seyahat aynı mıdır?
Ha, bir kere birincisi o. Evet, aynı mıdır?
Değildir.
Ne fark var?
E, tayyi mekana e, büyük alimler, ulemalar, peygamberler dahil olurken E, ki bizler olamaz mıyız? Elbette olabiliriz. Elbette. E, yeri gelir hepimiz oluruz. Ama çok zahmet gerektiren, yaşam kalitesini artırmamız gerekiyor. Çok zahmet gerektiren bir e, durum var burada.
Hmm.
Yani bir peygamber gibi yaşayamayız, bir e, ulema gibi yaşayamayız. Onların tek bir cümlesinde yalan görülmemiştir. Duyarız, biliriz, değil mi? Dört büyük kitap da destekler bunu, tüm peygamberleri.
Evet.
Bir tek yalana rastlamayız. Yalanın aslında Yüce Yaradan'ın emri ve baskısından değildir, fıtratımıza terstir. Yani yalan e, kesinlikle beyine, mantığa ters bir şeydir.
Hmm.
Hani derler ya, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Ee, Bekir Bey, işte bu fıtrata ters, fıtrata ters.
İyi de günümüz, günümüz dünyasında vazgeçilemiyor ama ya.
Yani kabul etmiyor vücut bunu, beyin kabul etmiyor, mantık kabul etmiyor. Siz ne kadar deseniz ki benim işim var işte Bekir Bey diyeyim ben size. Ben bugün gelemiyorum ama işim olmasın. Bu benim fıtratıma ters işte. Ben bunu kendimi kurtarmak için yapıyorum ama beyin hastalanıyor.
Evet.
O beynin hastalanması size, bir önceki bölümlerde depresyon yok dedim, enerji yok dediğim şey var ya işte, negatif enerji olarak size geri vuruyor, bana geri vuruyor ve orada ben ruhsal açıdan hasta bir kişilik oluyorum.
Evet. Peki beyaz yalan?
Beyaz yalan.
Evet.
<laughs> Bir de siyahı var. Hani Z kuşağı derler ya, isimler koyuyorlar.
Hayır hayır ama şöyle bir gerçek var.
<laughs>
Şimdi insanlar tamam kendilerini kurtarabilmek ya da yani işte durumu kurtarabilmek adına zaman zaman böyle masum yalanlar söylerler ya.
İş fetvaya girerse yalanın bazı hallerde caizliği var. O konulara girmeyelim. Onlar hani e, Diyanete veya alimlere, din alimlerine düşer.
Peki. Tamam.
Fakat caiz olan bölümleri var. İki e, karı kocanın arasını kurtarmak, işte savaş zamanlarında yalan söylemek gibi caiz olan yönleri var. Fakat e, işin
Buna yalan demeyelim de şey diyelim, konu saptırma diyelim falan. Yani ona bir isim koyalım ya da strateji diyelim ya da evet.
e, strateji, evet.
Evet.
Fakat bugün günümüzde siyaset alanında ben önceden şey olmak isterdim, Cumhurbaşkanı olayım, başbakan olayım, işte siyasetçi olayım.
Güzel.
Hani çocukların bir hayali olur ya. Ama ben bunları yaşadıktan sonra diyorum ki iyi ki olmamışım. Siyasetçi olmak neden istemedim dedim. E, siyaset başlı başına yalandır. İstihbarat da içine alır. Yani buradan siyasetçilerimizi eğer dinliyorlarsa alınmasınlar. Başlı başına çamur batağıdır.
Ama yapmak zorundalar, işleri o.
İle, yapmak zorundalar ama temizi yok mudur? İşte buna e, Aristo ve Platon neredesiniz diyorum bazen. Hani dünyayı düzeltmeye çalışmak denir ya, aslında her hepimizin e, elimizi o taşın altına sokmamız gerektiğini düşünüyorum.
Gibi geliyor bana.
Ve ben de burada bir adım atarak seyircilerimizle buluşmayı nasip et, e, nasip oldu inşallah. Daha da nasip olacak. Nasip olmayı ümit ediyorum. E, inşallah güzel şeyler konuşacağız, dinleyeceğiz.
İnşallah evet. Peki e, astral seyahat Astral seyahatle ilgili e, biraz önce hani çok ben e, siz dinlerken bir an bir gittim geldim şeyi düşündüm ama gidip geldim derken e, bu istihbaratla astral seyahatin nasıl bir bağlantısı olur ve bu astral seyahati herkes gerçekleştirebilir mi?
Astral seyahati herkes, herkes yapabilir, lakin çok tehlikelidir.
Bu işin gizemi nedir?
Astral seyahati ben ömrümde bir kere yaşadım.
Hmm.
Sadece bir kere e, ve burada da bir cinayete e, şahitlik ettim. Ve o gece aynı saatlerde oldu o cinayet. Şimdi ben e, diyeceksiniz bunun delili ne? E, ben bunu açıklayacağım. As, mektay mekanı herkes yaşayamazken peygamberler yaşar, alimler yaşar, yaş, yalan konuşmayanlar yaşar. Bunları e, yaşarken onlar astral seyahati herkes yaşayabilir. Fakat tehlikeli. Çok tehlikeli. O aura çeperi var ya, o aura çeperini yırtıp çıkıyorsunuz astral seyahatte.
Evet.
Ölümle burun buruna kalabilirsiniz. Astral seyahatin auradan dışı ve içi vardır. Aura içinde gerçekleşen astral seyahate rüyalar da girer. Rüyalar kesinlikle o şekildedir. Ee, aura içinde gerçekleşmiş astral seyahat iyidir. Fakat aura dışına çıkarsanız geriye dönemeyebilirsiniz. Ölüm riski vardır. Bunun için eğitim şart. Bunun için e, güzel ahlak şart. E, herkes buna kalkışmasın derim.
Ha, durup dururken biri çıkabilir mi böyle aura dışına?
Ee, çok derin düşüncelere dalmamak gerek. Mesela e, ben bu astral seyahati yaşadığımda balkonda oturuyordum. Epey bir derin duygulara daldım işte pandemiden dolayı da. O anda oldu, ne olduğunu bilemedim Bekir Bey. O anda akşama doğru, akşam, bu astral seyahat genelde ışığın loş vakitlerine denk gelir.
Gün içinde mi? Ya bu zaman seçer mi? Gece mi gündüz mü? Hmm.
Çünkü e, insan fıtratı, ruh bedenle iç içe geçmiştir. Etle kemik, ruh. E, fakat ruh loşluğu sever.
Hmm.
Yani kesinlikle e, biz e, şimdi ruhani varlık olduğumuz için e, cinler ateşten, işte ışık, onlar ışıktan var oldukları için o ayrı. Biz ışığı fazla sevmeyiz. Biz ışığı beden olarak da çok gördüğümüz zaman kansere yakalanırız. Yani ne kadar e, az ışıkta uyursanız kanser hücreleri o kadar e, az hani çalışır. Sizi, siz kendinizi korursunuz.
Karanlığı tercih etmekte fayda var.
Karanlığı epifiz içinde, metafizik içinde ve günlük yaşam içinde tercih etmenin faydaları var. Ama bu güneşten uzak kalmak anlamına değil. Gün içindeki e, bazı hallerde e, güneş ışığı zararlıdır. Seher vakti ve akşama doğru olan ışıklar önemlidir.
Hmm.
Loşluk önemlidir. İnsan sağlığına faydalıdır, ruha faydalıdır.
Anladım.
Aşırı ışık, özellikle kişi e, diskoya gider ama o gece intihar eder.
Bunun sebebinde uyuşturucu tamam şu bu vardır belki ruhsal çöküntüler ama ruhsal çöküntüler birikiyor. O e, kişi e, düğüne gider, oradaki hareketlilikten aşırı derecede rahatsız olur. Eve geldiği zaman agresifleşir, ne olduğunu bilemez.
Ha, ruhu tetikliyor.
Ruh kesinlikle sakinliği sever.
Anladım.
Evren harekette hızı sever, dünya, evren, galaksi hızı sever, insan sakinliği sever.
Evet.
E, bu felsefede de böyledir. Yani e, insana ne kadar bir işi hızlı yap dersen o kadar bocalar.
Anladım. Peki. Şimdi gittikçe yüzeyden derine doğru gitmeye başladık. İlerleyen bölümlerde o derinlere yavaş yavaş dalmaya başlayacağız ama e, astral seyahatte o derinliğe gitmek için seyirciyi merak ettirip bir sonraki bölüme bırakalım.
Elbette, evet. Olur.
Bu bölümün de sonuna geldik e, sevgili seyirciler. E, sevgili Sultan e, muhteşem anlatımıyla çok keyifli gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ben bu arada e, siz anlatırken ben de acaba kendimi zorladım, astral seyahate gidebilir miyim falan diye, yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok kolay bir şey değilmiş.
<laughs> Evet, değil.
Ya bu arada bir şey var, hani enerji açısından e, uyumluluk meselesi vardır ya, ben ona çok inanırım.
Evet. Evet.
O yüzden de ilerleyen zamanda öğreneceğimiz, duyacağımız, hatta aa diyeceğimiz birçok konular var.
Evet.
Derinleştikçe merak ettirelim, bekleyelim.
Evet.
Efendim, üçüncü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.